Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle savaş günlükleri part 3 part 3 ya da part 4 çekeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar kupa kasarız birazcık da arkadaşlar şöyle arkadaşlar görevlerimi gördünüz. Arkadaşlar bayağı biriktirmeyi düşünüyorum. Muhtemelen 60'a kadar biriktirip kutu açılımı yaparız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar hem Shelly'nin görevini yaparım hem de savaş topunu yaparım arkadaşlar. Bir de galiba arkadaşlarım bana demişti ki yeni bir tane aşağıda tek hesaplaşma haritası gelmişti. İnşallah gitmemiştir ama muhtemelen gitmiş arkadaşlar. Yani öyle sanıyorum. Of şu koltuğu bir öldüreyim de. Ulti. Abi o beni öldü. Aa, topuk. Wow, çok güzel öldürdün. Öldürecektin. Tak. Ultim de olsun hepinizi. Direkt öldüreceğim, direkt direkt direkt. Ay çok az kalmıştı arkadaşlar. Hadi bak senin şeyin vardı, aksesuarın. Uf çok güzel oynuyoruz ya. Hadi bakayım go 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 go. İşte bu. Boş boşuna arkadaşlar. Aksesuarımı harcamadım. Yine. Orada yoksa harcayacaktım da. Uf, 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 uf. Ben onu öldürürüm ki. Happy to. Oh no. Oh no. Hayır, hayır, hayır. Arkadaşlar burada 5 dakika gelirse yine savaş günlüğü. Savaş günlüğü açacağım arkadaşlar yarın sabah. Arkadaşlar 8 gibi açacağım muhtemelen. Happy, happy, happy to. Oh no. Oh no. O Surge beni öldürdü. Hayır. O Tara alabilir mi acaba? Hadi Tara gol at diyecektim. Ama şanslı değilmiş Tara. Şuradan topu hadi hadi öldürürüm. Bak, o beni oynamayı bilmiyor sanıyor ama ben tabii kiral oyuncuyu. Ay çok, ama yine de öldürdüm arkadaşlar. Hadi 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 hadi. Top da var ya arkadaşlar. Tam çimende durmuş. Oo, Surge'ün aksesuarı şekil yani. Ben aksesuar arkadaşlar YouTube'a başlamadan önce Nus Brav, hileli Brawl Stars oynuyordum. Arkadaşlar aslında ben bugün bu savaş günlüğünün yerine şey açacaktım arkadaşlar. Nus Brav, hileli Brawl Stars çekecektim. Ama niye olmadı arkadaşlar? Bir baktım programı araştırdım falan filan, sitesini araştırdım arkadaşlar. Aa, bu program virüslüymüş. Hem arkadaşlarım da ararım biz hep böyle APK oyunlarla uğraştığımız için bazı zamanlar öğretmen arkadaşlar. İşte bunun için oradan hatırladığım için virüslüymüş arkadaşlar. Yoksa ben bugün çekecektim arkadaşlar. Bir tane Minecraft attım zaten. Minecraft beğenirse bir tane daha Minecraft atarım. Sıkıntı yok.
Ev var. Ev yapmıştım arkadaşlar Minecraft'ta. Evin yerini düşememiştim. O yerine döşeyecektim ama döşemedim. Çünkü video güzel bir like. Ben videoya bakmadım ki ya. Aynen. Kaç like acaba şu ana kadar? Hatırlamıyorum. Bir iki saat oldu galiba video atalı. Ben aslında arkadaşlar 2'de çekiyorum bu videoları. Saat size 5'te geliyor. Çünkü onun yüklenmesi, onu uygulaması falan filan derken çık çık boom. Oy! Adamları yarım saat ben orada şaşırttırdım ya. Bir de ultim tabi, ultim sağ olsun. Yardım etti. Arkadaşlar Mortis çok istiyorum. Şu 60 ve 50'deki mega kutulardan ya Max çıksın ya da Mortis ya. Mortingene, Mortingen, Mortingen. Mortingen Strange, Mortingen Strange, Mortingen Strange diyecektim ama hayır ya, Montastar ya. Al beni Montastar. Hadi hadi koş. Aa, hayır hayır. Senin ultin de olsa bizi yenemeyeceğiniz. Zeynep'i öldürdük. Miraç öldürdü ha. Happy to. Hadi Miraç mi? Hadi Miraç mir. Ay ay ay, alın alın alın. Oo, bak Zeynep gerçekten şu anda yargı dağıttı. Gerçekten. Ya tabii benim de Mortis'im olsa ben de yargı dağıtırım. Ama maalesef vermiyor Supercell bir karakter ya. Tak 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 tak. Ya uzak vurma şeyim olsaydı var ya. Yok etmiştim onları var ya. Of, kolum ağrıdı ya. Arkadaşlar. Hayır. Tutacağım tutacağım tutacağım. Hadi hadi gel gel gel. Bırak sen onu bana. Ah, tamam öldürdüm. Miraç. Önümden çık. Çık çık. Gel Zeynep hadi gel. Yıksan önümüzü. Yık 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 yık. Tak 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 tak, daha iyi oldu bizim için. Happy to. Oh no. Hayır, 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 hayır. Öyle bir şey olmaz. Ama yarım saattir uğraşıyoruz arkadaşlar. Ama niye olmadı ya? Bir de 6 eksi tamam ya. 6 eksi nasıl ben şimdi kazanacağım? Abi ya of. Bari bu videoda 150'ye geliriz arkadaşlar. Galiba 100 kupa kasacağız bu videoda. Ve gol geldi arkadaşlar. Dikin gol attı arkadaşlar. Şöyle gördünüz. Oo tamam.
Ve arkadaşlar 50'yi de açmış olduk. Şunu kime basalım? Bence Edgar'a basalım. Şimdi Edgar'ı ben arkadaşlar bayağı seviyorum. Arkadaşlar 51'e nasıl kasarız? Hiç bir tane bile yok mu ya? Görevim görevler 250 yok. 300'e çıkartır ama biz onu yine de yapalım arkadaşlar. Kupa kasarız. Şey bir Edgar'ı bir dakika almam lazım. Nerede o harita? Şu mu galiba? Bakalım arkadaşlar, bizimkiler galiba bu diyordu. Bakalım Mert'e Efe arkadaşlar. Efe'yi çok galiba tanımıyorsun. Aha arkadaşlar. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne arkadaşlar? Bu efsane bir harita. Ben buldum kimi alacağımı. Arkadaşlar kupa kasma tekniği bulduk arkadaşlar. O zaman biz direkt El Judo Primo yaparız arkadaşlar herkese. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Yargı show. Frank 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 falan var. Frank gelirse bittik zaten. Ho, ben rahat 6. olmuşum. Onun için bu yargı dağıtamıyor. Aklıma fikir geliyor, birazcık saçma. Daryl alalım. Daryl şimdi yakından taramalı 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 vuruyor arkadaşlar. Bir de vurar vurmaz. Arkadaşlar galiba tekniği buldum. Ama Frank var işte, sıkıntı. Ay. 5. olduk arkadaşlar. Ay Rosa Rosa Rosa, evet. Abi Rosa Rosa'm var mıydı lan ben, vardı değil mi? O hem de çimeni var ya şimdi arkadaşlar. Yargı şov yapıyoruz. Ya bak bunda da olmazsa ben haritayı sevmedim diyeceğim. Ha, Frank'im olsa tabii tırrrr diye öldürürüm herkesi. Tırrrr diye öldürürüm. Biz de siz. Ay. 5. oldum yine. <laughs> 20 ay diyorum da. Yapıyor. Arkadaşlar bu